Herkese merhabalar. Marmara Park'ın bu seferki konuğu benim Eşsiz Deneyimler. Adı da çok güzel, e, amacı da çok güzel. Biz Ayşe ile buluştuk. Bir e, çekiliş yaptık ve talihlimiz benimle mutfakta yemek yapacaktı. E, senin için eşsiz bir deneyim olacak mı bilmiyorum ama biz güzel iki tane tarif yapacağız. Biri, diğeri...
E, lazanya, çilekli muhallebi. Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Çok çok heyecanlı. Ee, bugün senin günün.
Evet.
Marmara e, Park biliyorsun senin için bugünü ayarladı, düzenledi.
Evet.
Eşsiz bir deneyim olması için elimizden geleni yapalım. Hazır mısın?
Hazırım Nursel Hanım.
Haydi. Kim kimi yönlendiriyor? Ne yapalım?
Fark etmez. Başlayalım. Ee,
Lazanya yapacağız. İç harcı çok önemli lazanyanın. Herkes de bilir, iyi kavrulması gerekiyor.
evet.
Ee, soğanı muğanı kavurmayla başlayalım mı?
Evet.
Ha?
Kavuralım Nursel Hanım.
Haydi. Bismillah. Yapar mısın lazanya sık?
Çok nadir yaparım Nursel Hanım.
Ben de e, çok zor gözüken kolay bir yemek ya.
Evet.
Lazanyayı böyle çok mesela misafir geldiğinde şey gibi yapıyorum. Hem havalı bir yemek oluyor hem de e, böyle masaya koyduğunda da herkesi mest eden bir yemek oluyor. O yüzden lazanya genelde sık yapıyorum.
Evet. İştah açıcı. Evet, iştah açıcı.
Yanında güzel bir salata falan.
Aynen.
Kıymamız neredeydi? Aşağıya koymuş.
Alttaydın Nursel Hanım. Siz buyurun.
Alttaydı.
Kıymayı kavurun. Ben de domates.
Kıymanın ne olduğu önemli mi?
Evet.
Kuzu, dana.
Yani ben dana ağırlıklı kullanıyorum. Ee, kuzu pek tüketmiyorum.
Kuzu eti mi tüketmiyorsun?
Evet, pek fazla.
Sevmiyor musun?
Aynen, biraz sevmiyorum. Öyle söyleyeyim.
Hmm. Üç yıllık evli miyim dedin sen?
Evet, üç senelik. Ee, evet.
İstanbul'a gelin geldin.
Aslında eşim tarafı Mersinli. Ama Mersin'e daha gitmek nasip olmadı.
Hmm. O da gitmiyor demek ki.
Evet ya, İstanbul'da doğup büyüdüğü için e, eşim e, ağırlık olarak buradalar.
E peki nasıl tanıştınız? Sen Yozgat'ta yaşayan biriydin.
Aslında şöyle, e, e, kayınvalidem halam oluyor.
Nasıl oldu yani?
Yani dede, dedelerimiz kardeş.
Aa!
Normalde hani e, akrabayız ama öyle hiçbir şeyimiz yoktu. Kısmet diyelim, nasip, kader.
O zaten seni gözüne kestirmiştir.
Biraz öyle oldu.
<laughs> Domatesi istersen kat.
Evet. Tabii.
Şu spatula bir, ben de hiç bu spatulaları sevmiyorum.
Evet.
Böyle hep babaanne işi malzemeleri seviyorum. Tahta kaşık. Güzel güzel karıştıralım.
Evet. Aslında en sağlıklıları da onlar Nursel Hanım. Çünkü biz eskilerden babaannelerimizin hala köylerde eşyalarını kullanıyoruz.
Tabii canım.
Bakır olsun, hani diğer eski ürünler olsun. Hem sağlık açısından olsun, hem de şu an moda aslında.
Aynen.
Gençlerin şu an moda olarak değerlendiriyor ama bence çok sağlıklı.
Kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum ama yıkama şekli falan önemli.
Yani eskiye bir dönüş, evet, eskiye bir dönüş başladı zaten ister istemez.
Evet, yani tahta kaşık kullanıyorsanız onu kesinlikle makinede yıkamamanız gerekiyor.
Kaynatarak. Evet.
Hani çünkü onun içine işliyor deterjan falan.
Evet.
E, her güzel şeyin bir bedeli var. Ben yemek yapmayı nasıl öğrendim?
Ee, sizler <laughs> sayesinde öğrendim. O kadar heyecanlanıyordu ki geldiğim, evine konuk olduğum e, hanımefendi.
Evet.
E, programın da işlemesi lazım Ayşe. Bir yandan da yemek tarif vermek lazım.
Evet.
Bir yandan da hoş sohbet etmek lazım. E mesela soru soruyorum sana. Sen gık diye heyecanlanıp kalıyorsun. Bu sefer Ayşe çekil, ben yapayım, yeter ki bitsin, evimize gideyim. <laughs> E, hamur falan açmayı öğrendim. Yani o kadar e, şeyim gelişti. Lazanya yapmaya karar verdiyseniz en zorlanacağınız konu kap konusu. Hangi kapta pişirelim? Ben çok yeni yaptım geçen gün. Bu tam dikdörtgen büyükler var ya, mükemmel ölçü, mükemmel.
Evet.
E, lazanyanın e, kırmanıza da gerek kalmıyor. Şimdi şöyle yapalım, şunu göstereyim. Bu kap birazcık büyük kaldı bize. Ya böyle yapacağız, kıracağız aralarını.
Evet.
Şuraları da dolduralım.
Salça ekleyelim mi Nursel Hanım?
Salça ekleyelim tabii.
Üç kaşık yemek kaşığı da salçamızı koyuyoruz.
Tamam. Lazanyanın kıymasını normalde böyle çatır çatır kavurabilirsiniz ama lazanya ben böyle çiğden e, kullanacağım makarnasını. Harcın biraz sulu sulu olması lazım. Çok önemli bir püf noktası.
Evet.
Ayşe ver suyunu, çek suyunu.
Tamam.
<laughs> Su çek.
Bismillah.
Çek çek.
Yeterli mi Nursel Hanım?
Yeter, o şimdi çekecek de.
Tamam.
Hem de kıymalar da iyice açılmış olur. Bu arada bakmayın böyle şimdi havalı havalı benim takıldığıma. Ben artık yumurta bile kırmıyorum biliyor musun?
Neden öyle oldu?
Yani kırıyorum da mesela hani yemek yapmayı artık hiç sevmiyorum anlamında söyledim. Bıktım herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Vallahi böyle şey mutfağa girip bir şey yapasım gelmiyor. Hemen böyle salata, basit şeyler, hemen e, üstüne yumurta haşlayayım.
Ben o konuda pek eringeç değilim. İşten gelsem çok e, şey olsa da eringeç değilim.
Ne değilsin? Eringeç, üşengeç değilsin.
<laughs> Yani <laughs> evet. Yani o konuda sadece canım istesin. Direkt yaparım yani.
Bir tık daha su istiyor bence o.
Tamam.
Artık döşemeye geçeceğiz. Şimdi ben de bir yandan sana beşamel sos mu yapayım, döşemesini mi yapayım?
Ben siz sosa geçin. Ben döşemeye yardımcı olayım size.
Olur. Ee, kaşar peynir sadece en üstüne mi koyacağız, aralarına da koyacak mısın?
Ben üstüne daha beğeniyorum.
Tamam. Ben genelde her katına e, parmesan peyniri ile kaşar peyniri karışık koyuyorum.
Hı hı. Tamam.
İçimiz oldu. İçimizi görmek isteyen var mı meraklı bir arkadaşım? Bak. Al bunu okullarda okut. Şahane. Bunu makarna da yapabiliriz. Bolognese döndürebiliriz.
Evet.
Çok güzel bir iç harcımız var. Kapattık gitti. Kenara aldım bunu. Şu tarafa alayım.
Tamam.
Baharat. Sen de kullanmıyorsun herhalde tuz muz.
Hemen yok çok seviyorum. Hemen ekliyorum Nursel Hanım.
<laughs> Bak yanda tuzlar.
Tamam. Şöyle şöyle bırakayım.
Birazcık kimyon ekliyorum.
Ben bayağı ekliyorum. Kimyonu bol kullanıyorum. Çok ağır bir yemek, o hazmı kolaylaştırıyor.
Tamam, biraz daha ekleyelim. Evet. Birazcık.
Karabiber, tuz.
Acı sever misin Nursel Hanım?
Öf, bayılırım.
<laughs> Aynen. Biraz daha.
Nurselcim de. Nursel Hanım kim?
Nursel, Nursel'cim. <laughs> Biraz da e, pul biber ekledim.
Kapat altını, yatışsın birazcık. Onun böyle bir durması gerekiyor.
Evet. En sonda tuz ekleyeceğim. Kaldırmadan önce. Tuzumuzu da kalalım.
O zaman bir de beşamel sos yapmamız gerekiyor.
Tabii. Hemen tuzumuzu alalım.
Krema da kullanabilirsiniz. Bence çok ağır oluyor. En güzeli beşamel sosunuzu kendiniz yapmak. Çok rahatsın biliyor musun kamerada?
Öyle mi?
Vallahi bak, normalde ben hani no name çok kişiyle yaptım. Hani böyle ikinci, üçüncü seferin gibi. Aferin kız sana.
İlk defa yaptım. Teşekkür ederim.
<laughs> Eşsiz bir deneyim yaşıyor musun? Söyle çabuk.
Evet. Yani bilmiyorum, ben hiç aklımdan geçmedi.
Gerçekten mi?
A- Aslında şöyle bir size bir şey itiraf edebilirim.
Evet. En sevdiğim.
Akşam e, personelin işten çıkarken dedim ki ya hep böyle hayatımız monoton bir şekilde geçiyordu. Bir on beş gün öncesi bir arkadaşlarımızla piknik yapmıştık.
Hı hı.
Dedim ki keşke dedim böyle bir farklı bir şey olsa. Sabah uyandığımda direkt Marmara Park'ın Instagram'dan mesajını gördüm. Ayşe Hanım kazandı. Bir de sizi görünce nere, ne yapacağımı şaşırdım.
Çok heyecanlıymış gerçekten.
O konuda çok mutlu oldum.
Bu arada ben şeye hayat olarak çok inanıyorum. Ay bir yandan da tabii iş yapmak da önemli.
Evet.
Bak gördün mü?
Tamam.
Ben de paslanmışım. Dur.
Sütümüzü şöyle verelim.
Beşamel sosu yapacağız. Ee, iki kaşık şey koyayım mı tereyağı?
Olur. Unumuzu ben getireyim size.
Yani ben şöyle gidiyorum. İki kaşık tereyağıysa e, iki kaşık da un koyuyorum. Ay, koyuluğunu öyle ayarlıyorum. Şimdi bunu kameraman arkadaşıma koklatmam lazım.
Tamam.
Yanaş yanaş yanaş. Bu unun kokusu çıkıyor. Hani kokusu çıkması ne demek? Böyle güzel kokmaya başlıyor. Sanki böyle bir ekmekmiş gibi. Hani o çiğ tadından e, ayrılıyor. Şöyle köpük köpük oluyor. O zaman anlıyoruz ki süt koymamız gerekiyor.
Buyurun.
Ama bu aşamada panik yapmayacaksınız.
Şöyle azar azar.
Hızlı hızlı, azar azar. Topak oluyor ilk başta, panik yapmayın.
Evet.
Ay ben de unutmamışım ha bir şey.
Mesela elinize yakışıyor.
Yakışıyor.
Evet.
Seviyorum mutfağı. Çok, yani ev yemeği çok seviyorum Ayşe. Keşke bana biri
Bence siz yemekten uzaklaşmayın. <laughs> Yemeklere devam edin.
şey, çok içindeydim ya herhalde, böyle bir sıkılmışım.
Evet.
Saçım, başım, burnumun içleri bile yemek kokuyordu. Geçmiyordu yani duş yapsam bile. Bence bu oldu.
Yeterli midir?
Evet yeter.
Tamam.
Ayşeciğim, beşamelimiz kaynadı. Çok da güzel kokusu oldu.
Tamamdır.
Ben böyle bir tık muskat bir şey rendelerim normalde.
Daha mı lezzetli oluyor?
Hadi bugün o... Ay evet, denemediysen kesin dene.
Ben hiç denememiştim. Evet.
Muskat böyle minicik ceviz gibi hani sert, illa görmüşsündür.
Evet.
O var ya, efsane bir şey.
Hı hı. Tamam.
Şimdi döşeme de ben kesinlikle şunu yapıyorum.
Buyurun.
Yerken çok kolay oluyor. Onu size söylemek istiyorum. Şu sosundan tabana yayıyorum.
Taban kısmına.
Batırıyorum kabı yani.
Servis yaparken mi kolaylık sağlıyor Nursel Hanım?
Evet, alırken inanılmaz kolaylık sağlıyor.
Evet, bu da bize bir tecrübe olmuş oldu.
Yağlamış olduk yani böyle.
Ben bunu bilmiyordum mesela.
Evet. Sonra döşe gitsin.
Ben döşüyorum. Sen de kıymayı döşe.
Tamam. Tamam. Şöyle size vereyim isterseniz yan tarafınıza.
Değil mi?
Buyurun.
Evet.
Tamam.
Normalde musluğun altında bu e, lazanya makarnasını şöyle suya tutup da yapan var. Bence çok hamur oluyor ve o çok yumuşak oluyor. Onu sevmiyorum. Bu kıymanın ve beşamelin o sıcaklığı, sosu yeterli gelecektir pişerken.
Şimdi Nursel'cim e, bütün malzememizi koyuyorum. Şöyle.
Bizde üç katlı çıktı. Tam tam ideal oldu yani.
Evet.
Yarım kilo kıyma, yarım kilo süt.
Evet.
Ayşeciğim içi yettirseydin yanlara doğru. <laughs> He? Yan taraftaki bir şey yemeyecek galiba. Bunun üstünün şekil şukul olması önemli. Birazcık havalı olması lazım.
Böyle değil mi?
İyi, iyice böyle beyaz yer kalmasın. Ve son dokunuş sen de koy.
Evet.
Tatlı tatlı ellerinle lezzetli olsun.
Evet.
Koy koy koy, elini korkak alıştırma.
Bol malzemeli.
Evet, bu şimdi nar gibi olacak inşallah. Hadi gönder fırına.
Şöyle.
Afiyet olsun hadi. Bir şu lazanyanın dağınıklarından kurtulalım. Dünyanın en güzel ve en kolay tatlısı magnolia yapacağız. Evet, Marmara Park'ın Eşsiz Deneyimler serisinin bu seferki konuğu benim ve Ayşe günün talihlisi.
Evet.
Eşsiz bir gün yaşatmaya çalışıyorum ona. Onunla birlikte mutfaktayım. Şimdi güzel bir lazanyayı fırına attıktan sonra ikinci tarifimizde magnolia. Tertemiz yaptık mutfağımızı.
Evet.
Haydi koyulalım işe.
Evet.
Altını yakalım. Bir litre süte ihtiyacımız var.
Sütümüz.
Yarım kilosu içinde. Şunu da ekliyoruz.
Hı hı.
Soğukken değil mi bütün malzemeleri koyuyoruz?
Evet evet soğuk.
Gel sen bence ilerle.
Şöyle.
Kaç kaşık?
Üç kaşık. Nursel Hanım.
Sonra bunları eklemek lazım.
Tamam. Bir yemek kaşığı.
Yumurta sarısını eklemek lazım.
Şansla koydum.
İki yemek kaşığı da nişasta koyduk. Kremasını en son ekleyeceğiz. Şekerimiz şurada. Şekerim.
Tamam.
Bir bardak şeker.
Tatlıyla aranız nasıl Nursel Hanım? Sever misiniz?
Çok kötü. Bak hiç bunu bilmiyorum mesela yapmayı.
Evet.
Azıcık Ayşe'den tüyo alıyorum, oradan azıcık <laughs> Duygu'dan. Yani tatlı yemesem olur. Dünyadan tatlıyı çıkarabilirler.
Ben çok seviyorum tatlıyı.
Hiç takılmam yani. <laughs> Yumurta sarısını da ekleyelim. Onun ancak kokusu çıkacak.
Tamam.
Soğuktan her şeyi ekledik. Şimdi o kıvam aldıktan sonra da benim en sevdiğim kısım döşeme kısmı gelecek.
Tamam.
Eşinden evlenme teklifi aldın mı?
Yok, almadım.
Ya niyemiş?
Şimdi <laughs> o şanslı bayanlardan biri de benim. Yani kendim söyledim ama bir türlü Ee, nasip olmadı. Yani biraz da şartlarımız, bizim nişanlı aramız biraz az sürdü.
Ya ne alaka ya?
altı ay kadar. Ben memleketteydim, o da buradaydı. Gelme gitme süresi biraz olmadı.
Telefonda eder yine eder. Ben tutuluyorum. Evlenme teklif etmeyen adamlara tutuluyorum. Eşinin adı ne?
O zaman Fatih.
Fatih Beyciğim, bu konu hiç unutulmuyor bizim içimizde, haberiniz ola.
Evet.
Yatıyoruz, kalkıyoruz. Bak şu an ben mesela sordum, üzüldü. Şu anda geç değil yani. Şu anda bile evlenme teklif edebilir.
Bunu ben arada söylüyorum galiba ama artık bilmiyorum. İnşallah buradan <laughs> el sallıyorum eşime inşallah.
Aa, hem de söylüyorsun. Fatih Beyciğim, evlenme teklifi bekliyorum. Beni de etiketleyin, sosyal medyada paylaşacağım onu. Olmaz, çok önemli kadınlar için.
Aynen. Bence de yani arada böyle değişik şeyler yapıyor ama yine de insan bekliyor yani.
O, o teklifi bekliyor değil mi?
Evet.
Belki beşinci yılınızda bir daha gelinlik giyersin.
Hatta Nursel Hanım, aynen Nursel Hanım şöyle bir şey sormuştum. Dedim böyle bir programlara falan katılırsam bana sorarlarsa ben ne cevap vereceğim o kızların arasında demiştim. Başıma geldi.
Ya Nursel'den kaçmaz.
<laughs> Demek ki <laughs> işte Fatih duy sesini.
<laughs>
<laughs>
Ne? Sana bir evlenme teklifi bile etmedi mi?
Evet. Etmedim Nursel Hanım. <laughs>
Aa, ben bu konuyu ya bilmiyorum ki kaç yüz kişi, bin kişiyle program yaptım. Hani ayrı ayrı e, hanımefendilerle. Çok seviyorum sormayı çünkü ben de bence bu konuya çok takılacak biriyim. Ve şunu görüyorum. İki kere iki dört. Bu kadınlar evlenme teklifi istiyor arkadaş.
Evet.
Beyler.
Aslında böyle şey yükseklerde de hani böyle büyük büyük şeyler değil. Küçük bir gülle bile dahi insan.
Evet. Gece uyurken sarılırken etse sen yine mutlu olacaksın.
Aynen öyle.
Ama tabii bir çiçektir, böcektir, bir organizasyondur da çok hayır demeyiz. Değil mi?
Aynen. Evet, aynen.
<laughs> Magnolia'mızın muhallebisi hazır. Yani kokusuna bakılırsa ben oldum diye bir de böyle pık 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 e, gözlendi.
Evet, fokurduyor.
Kapatıyorum.
Ben de çilekleri doğramaya geçiyorum hemen.
Sen onları doğrarken ben bunu ısısı çıkana kadar sanırım biraz daha, değil mi? Şey yapmam gerekiyor.
Evet.
Çevirmem gerekiyor bunu.
Bu arada lazanyamız da güzel güzel kokuları geldi.
Ay lazanyamız efsane oldu.
Evet.
Efsane.
Maksimum kaç dakika Nursel Hanım? Toplam süremiz?
Bence kırk dakika falan sürüyor. Şimdi o böyle biraz sakinleşince kremasını ekliyoruz. Doğru mudur?
Evet. Evet.
Bir paket krema. Sonra vanilya.
Vanilya.
Okey. Üf, ne güzel koktu vanilyamız.
Evet.
Vanilyanın da çubuğunu bir kere olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle çubuğun içini açıyorsunuz, içinden kapkara vanilyayı alıyorsunuz. Sonrasında da nereye isterseniz o çubuğu koyun, e, koku olsun. İyi miyiz Ayşe? Biz hızımızı alamadık yalnız.
Gayet.
Şöyle bir akşama kadar yemek çıkarsak çıkarırız.
Gayet. Aynen biz yirmi kişilik yemek yapmaya hazırız şu an bu hali.
Enerjisi çok iyi. İllerde programı yapıyor olsam böyle yapardım Ayşe'yi bulunca. Yes! Hem konuşuyor hem iş yapıyor hem yüzü güzel, bakar mısınız?
Nursel Hanım beni her zaman arayabilirsiniz. Bir, <laughs> bir alo demeniz yeterli.
Tamam. Çok ararım bak, haberin olsun.
Her zaman telefonum size açık.
Şimdi magnolia'mızı koyuyoruz.
Evet.
Bunu da üstüne şey koyacağız değil mi?
Evet, bir kaşık aynen bir bisküviyle kapatabiliriz.
Bisküvi. Daha biraz tepeleme mi koyayım?
Yeterli bence.
İyi.
Biraz fazla ama.
Bu magnolia'yı e, İstanbul'da caddede bir, bir yer yapıyordu.
Buyurun.
İlk daha ben çok tatlı sevmem ya. E, Duygucum her zamanki gibi tam karşımda. Ay dedi, magnolia yiyelim dedi. Ay o neymiş dedim öyle. Bir yedim. Ben bu kadar kendimi kaybettiğimi hatırlamıyorum. En çok sanırım muzlusunu seviyorum.
Bir de çocuklarım da çok seviyor. Benim kızım da mu- e, muhallebiyi çok seviyor. Yani her gün yapsam her gün yer aslında.
Ama bence hani yenilebilecek en masum tatlılardan bir tanesi.
Evet.
İsterseniz alt tabanını kendiniz de yapabilirsiniz.
Aynen.
Bayağı da çıkıyor, böyle altı yedi porsiyon çıkıyor. Şimdi ekipçek yiyeceğiz onu, söylemesi ayıp.
Mevsim e, meyvelerini de değerlendirebiliriz. Mesela ben muzu da çok yapıyorum.
Evet, muzu da çok seviyorum.
Muzu da çok güzel oluyor muhallebiyi.
Böyle değil mi koyuyoruz?
Tabii tabii.
Bol bol buna bebe bisküvisi çok yakışıyor.
Evet.
Hop.
Çok güzel oldu.
Hop. Üstüne de şöyle diksek mi?
Şöyle görseller yap.
Şöyle şöyle.
Nasıl isterseniz.
Şu dik dik. Ha?
Aynen.
Evet, yemeklerimiz hazır. Şunu da çıkaralım. Allah Allah.
Şöyle alayım ben de.
Kız Ayşe.
Buyurun Nursel'cim.
Olduk. Şu mutfağın dağınıklığını kimsenin görmemesi için bu tarafa çekiliyoruz. Keşke hayat böyle bir şey olsa.
Şöyle alayım hemen.
Arkamızda dağınıkları bırakıversek. Ellerine, kollarına sağlık, enerjine sağlık.
Sizin de. Teşekkür ederim.
Gerçekten seninle tanışmak benim için de eşsiz bir deneyim oldu.
Benim için de.
Dünyada en sevdiğim kadın profillerindensin. Böyle pozitif, güler yüzlü, yemeği çok seviyor, iyi bir anne, iyi bir eş.
Teşekkür ederim.
Yani tam böyle hani benim sevdiğim, hayal ettiğim Türk gelini.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Nursel Hanım.
Vallahi.
Ben de size tanıştığım için çok mutlu oldum.
Marmara Park'ın e, bu güzel etkinliğinde olmak, seninle tanışmak, bu güzel ekip arkadaşlarımla birlikte yemek yapmak bana da çok keyif verdi.
Evet.
Şimdi ne zamanı? Tadını çıkarma zamanı. Afiyet olsun bize. Hoşça kalın.
Afiyet olsun. Hoşça kalın. Merhabalar. Marmara Park A V M'nin eşsiz deneyimler şanslısı Ayşe Yola geldi. Benim e, Nursel Ergin'le e, mutfakta lazanya ve çilekli muhallebi yaptık. Marmara Park A V M'ye bu deneyimde, deneyim şansını bana verdikleri için çok teşekkür ederim. Eşsiz deneyimler talihlisi inşallah siz de olursunuz. Benim gibi güzel anlar yaşarsınız. Herkese teşekkürler ederim.